Ne oldu kız? Seninki iyice yerleşti galiba odaya.
Ne saçmalıyorsun enişte ya? Ne yerleşmesi ya?
Süper olur vallahi. Şarkı söyletiriz lava.
Süper.
Çok ayıp. Evet ya. İnsan hiç eniştesine lavuk der mi?
Aa, niye demesin canım? Teyzem de babamı diyor.
Yavrum sen yemeğini yesene bak. Kafanız çalışmıyor sonra mal gibi oluyorsunuz ya. Yiyin yiyin biraz beyniniz açılsın hadi.
Aa geliyor bizimkisi.
Aman yarabbim.
Ne yaptın lan çocuğa? Barbar baldız.
Ne yapacağım ben ya? Hiçbir şey yapmadım.
Tabii tabii. Oynaşmış bunlar babacığım.
Ne diyorsun sen be? Ne oynaşması? Sensin oynaşmış, tipe bak. Terbiyesiz, hadsiz.
Ne oldu lan sana? Rakın mu çarptı?
Ne oldu? Niye ki?
Ne yaptın kendini öyle? Kavga mı ettin?
Ya yok, ayağım halıya takıldı da düştüm. Sonra da böyle kapıya tutunayım derken şurada da bir dolap vardı. Dolaba tutunayım derken dolap da üstüme şap diye vazoyla beraber surat bu hale geldi yani.
Allah Allah. Gel hadi gel otur. Kızım ne bakıyorsun? Kocanı bir sandalye çeksene.
Kardeşim uyuz etme beni. Ne kocası ya? Kocam falan değil o benim.
Şş, Jüjü, İnsan kocası hakkında öyle der mi?
Bana bak abla. Bana bak. Ya sen manyak mısın ya? Bu aptalla evlenir miyim ben?
Ya Jülide haklı. Benden aslında koca falan olmaz yani.
Estağfurullah.
Estağfurullah kardeşim. Niye öyle düşünüyorsun?
Yok yok olmaz. Ben gerçekten aptalım ben.
Estağfurullah.
Ama çok kabullenmek istiyorsan senin bileceğin bir şey tabii yani.
Ya aslında Jülide de sarhoş da evlilik teklifimi kabul ettiğinde. Ama ayık olsaydı böyle bir enayilik yapmazdı yani.
Estağfurullah.
Ya size de rahatsızlık verdiğim için çok özür dilerim.
Estağfurullah. Yok canım, tam tersine neşe kaynağı oldun bize.
Kızım uzatma kaşlarını, sus.
Neyse ben müsaadenizi isteyeyim.
Ah, gidiyor musun?
Ne, kalayım mı?
Ee, kalırsan sıkılırsın. Ama çok istiyorsan git tabii. <laughs>
Kızım ne yapıyorsun sen ya? İnsan yeni evlenmiş kocasına böyle bir muamele yapar mı? Gözünü seveyim biraz sevmeye çalış. Gel otur oğlum ya, nereye gidiyorsun be?
Sus şuna işte ya. Anlamıyor musun sen? Beni uyuz mu etmeye çalışıyorsun ya sen? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun? Kocam falan değil, nikah falan yok aramızda ya.
Nasıl değil lan? Göstersene belgelerini.
Heh, başlatmayın ya. Yerim belgenizi belgenizi sizin. Evli değilim. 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 Allah değilim.
Değilim. <laughs> Yemekten zehirlendi de siz onu aldırmayın. <laughs>
Naz yapıyor, naz.
Tabii canım, aslında onun da gönlü sende.
Saçmalama ben.
Neyse, her şey için çok teşekkür ederim. Sizi tanıdığıma çok sevindim. Ee, müsaade ederseniz neşeli bir parçayla veda etmek istiyorum.
Hemen hemen hemen. Kızım bu tarafa gel. Adam deli, yanına yaklaşma ya. Kız nimet var, oynamayın siz de, biraz uzağa gidin.
Sofrada oynamayın. Şu tarafa geçin, şu tarafa.
Komik olma komik. Alt tarafı dört tane lastik. Yani bu kadar saattir nasıl gelmez?
Araç başına dört tane lastik hanımefendi. Toplamda otuz iki tane lastik bekliyoruz.
E tamam. otuz iki tane lastik. Ya nereden geliyor? Çok uzaktan mı?
Çok uzak değil aslında. Kasabadan geliyor. on beş yirmi kilometre bir yol aslında.
Yazıklar olsun. Yani kendi başlarına bıraksanız çoktan gelmişlerdi bu kadar saatte.
E, öyle de işte kar yağışı durmayınca yollar kapandı filan. E...
Tamam, tamam. Bana bak. Gelince hemen bana haber veriyorsun. Yoksa sana hayatı zindan ederim. Neymiş?
Gelince hemen sana haber veriyorum. Yoksa hayatı zindan edersin.
Güzel. Çekilebilirsin. He, nerede kalmıştık?
Ee, sandalye macerasını anlatıyorduk Asalet Hanım teyzeciğim.
E, güzel. Hadi dinliyorum.
Peki böyle aldı sandalyeyi, kafama geçirdi böyle.
Hı.
Ondan sonra öyle oldu işte Asalet Hanım teyzeciğim.
Ama bir saniye, bir saniye Asalet Hanım teyze. Hep yalan yanlış anlatıyor. Tek tarafı dinliyorsunuz. Haksızlık bu. Bir de benden dinleyin.
Doğru söylüyorsun. Bir de o anlatsın.
Hıh, bir kere ben böyle yapmadım ki. Tepesiyle falan alakası yok. Ben sandalyeyi kaldırdım gibi.
Hayır. Hayır. Ona ver. O anlatıyor ya.
Anlatıyordum ne güzel ya.
<laughs> Ver ver. Ama bu çok büyük ya. Bak kıyamadım Asalet Hanım teyzeciğim bunlarla. Sonra böyle sırtına sırtına, sırtına sırtına. Dedi ki böyle belinden sopayı eksik etmeyeceksin. Böyle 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 vurdu. <laughs>
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.